İnsanların ve kardeşlerin bile birbirini taşıyamadığı bu zamanda kendisine tabi, hiç tanışmayan insanların bile dergahından içeriye girdiği anda muhabbet ve aşkla bakan gözlerle ve menfaatsiz bir bağla kardeşliğinin tarifini gördüğümüz, bize nimetlerin en güzelini canlı Kur'an olan sizi veren Rabbime sonsuz hamd ve şükürler olsun. Sizi çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Biz de onları çok seviyoruz. Bütün kardeşlerimize selam olsun. Ne diyor kardeşimiz? Menfaatsiz, beklentisiz, evet, onlara, kardeşlerimize muamele ettiğimizi söylüyor. Menfaatsiz değildir. Karşılıksız değildir. Bir şey yaptığında eğer onun karşılığında Allah'ın sevgisi varsa, rızası varsa, onu gözetiyorsan, en büyük şeyi istiyorsun demektir. En büyük şeyi istiyorsan, onun için yapacağın fedakarlık da en büyük fedakarlık olur. Ona gösterdiğin o ihtimam da aynı şekilde en büyük o ihtimam olur. Karşılığında Allah'ın sevgisini istiyorsun, rızasını istiyorsun. Böyle bir nimete karşılık nasıl bir muamele gerekiyorsa elbette ki muameleyi de öyle yapıyoruz. Yoksa karşılıksız değildir. Attığımız her adımda, yaptığımız her işte, söylediğimiz her sözde, aldığımız her nefeste istediğimiz budur. Her nefeste söylediğimiz, evet, Ya Rabbi seni seviyorum, senin için. Sen böyle seviyorsun, böyle emretmişsin. Gerisi önemli değildir. Sorun mu yaşanır, sıkıntı mı yaşanır? Bununla beraber fedakarlık mı yapmak gerekir? Ne gerekirse yaparız diyoruz. Ama bir karşılığı vardır. Karşılığı onun rızası, onun sevgisidir. Bir kul olarak hepimizin derdi budur, bu olmalıdır. Biz böyle kazanmaya çalışıyoruz. Kardeşlerimiz, bizimle beraber olanlar da öğrenmeye çalışıyor, anlamaya çalışıyor. Sonra Allah yolunda yürümeye çalışıyor, çaba gayret sarf ediyor. Biraz yürüyünce, biraz büyüyünce, daha doğrusu biraz böyle manevi olarak kanatlanınca, kanatları çıkınca ne yapıyor? Bu sefer uçmaya başlıyor. Mesele Allah yolunda böyle çaba gayret sarf etmektir. Böyle Rabbinin sevgisini gözetmektir. Ya Rabbi seni seviyorum deyip senin sevgini istiyorum, senin beni sevmeni istiyorum. Bunun için ne gerekirse, nasıl yapmak gerekirse öyle yaparım demektir.
Bugün kardeşlerimiz bizden öğrenir, yarın diğer insanlar, kardeşlerimizle beraber olanlar bu sefer bunu onlardan öğrenir. Uçmaya başlayınca, öğrenmeye, anlamaya başlayınca ne yapar? Etrafına öğretmeye başlar, onları yürütmeye başlar. Daha doğrusu Allah bunu onlarla yapar, onları vesile eder. Ne kadar? Bildiği kadarıyla, anladığı kadarıyla. Bu sefer o yolculuğu hep beraber yaparız. Yani o manevi yolculuktan haberleri olmadan yolculuğu hep beraber yapmış oluruz. Onlarla beraber olanlar bizimle beraber olmuş olur. Hep beraber yolu yürümüş oluruz. Allah bizi mahcup etmesin inşallah.